Bordo T V'den merhabalar. Önümüzdeki maça bakalım programıyla karşınızdayız. Teksüt Bandırma Spor, Trendyol T F F birinci Lig'de gelecek hafta Manisa Futbol Kulübü'ne konuk olacak. İlk e, bu maçla başlayacağız. E, tabii ki ev sahibi, kanalın ev sahibi olarak
<laughs> Yavaş yavaş diğer maçlara doğru da adım atacağız.
geçeriz. Bu maç e, pazar on üç otuzda e, gündüz saatlerinde yine bir maç ama Bandırma Spor alışık bu saatte maç yapmaya kendi sahasından dolayı.
Saçma sapan bir saat.
Manisa Futbol Kulübü'nde bir değişiklik oldu ama şu ana kadar sahaya bu sirayet etmedi. Olumlu yansımadığını net bir şekilde görüyoruz.
Skora yansımadı yani, evet.
Skora yansımadı ama oyun olarak da pek fazla bir hareket değişiklik olmadı.
Yansımıyor, evet. Evet. Ya oyun tarzı değişti ama e, bu skora yansımazsa bir çare olmuyor.
Keza e, Bandırma Spor ise Taner Taşkın yönetiminde üçte üç yaparak yoluna devam ediyor.
Evet. Evet.
Nasıl bir maç öngörüyorsun derken şöyle bir pas atmak isterim.
Ya bir kere zor maç.
Gol beklentisi çok düşük bir Manisa Futbol Kulübü var.
Evet.
Ee, ve mutlak kazanmak zorunda olan bir Manisa Futbol Kulübü var.
Şimdi Manisa Futbol Kulübü sezon başı şampiyonluk ya da playoff e, parolasıyla yola çıktı. Osman Zeki Hoca ile beraber başlamışlardı biliyorsun. İki hafta önce bir ayrılık yaşandı ve başka bir Osman, Osman Özköylü Hoca geldi. Şimdi Osman Özköylü Hoca Süper Lig'den geldi. Geçen sezon şampiyon yapmıştı Pendikspor'u. Ee, bazen biliyorsun sevgili Ayhan Şensoy, ani geçişler hemen reaksiyon vermez. Şimdi Osman Hoca e, Süper Lig'de çalıştı. Hani sekiz maç, dokuz maç neyse. Ve sonra tekrar T F F'ye geldi. Şimdi e, Manisa F K bir kere şöyle söylemek lazım. Çok gol atan, çok pozisyon yaratan bir takım değil. Bir kere buna bakmamız lazım. Yani böyle bir formasyonla oynuyorlar. O yüzden maçları senin bahsettiğin gibi genelde kısır. Yani gol beklentisi çok düşük şekilde. Ha, Osman Hoca kendi karakterini koymaya başlıyor. E, topla oynamayı seven bir hoca. Yani yüzde yetmiş, yüzde altmış beş gibi oranlar aslında Osman Hoca'nın karakteristik özelliğidir. Ama bunu skoru yansıtamazsan derler ya Mourinho'nun lafı gibi. İsterlerse aslında topu eve götürsünler. Yani bunu skoru yansıtmak lazım.
Yani.
Bunu Bodrum maçında gördük. Şimdi bu maç Manisa için de zor. Bence Bandırma Spor için de zor. Neden derseniz, şimdi Bandırma Spor artık zirve takımı. Ka- kaybe ya da kayıplara tahammül olmayan bir takım. Bu maçtan mutlak surette galip gelmesi gereken takım aslında Bandırma Spor. Çünkü zirveyi kaybetmemesi lazım. Çünkü orada Eyüpspor bir parça fark attı. Bak ne oldu? Mesela Göztepe geçen hafta mağlup oldu. Beşinciye düştü. iki idi beş oldu. Çünkü e, oraları çok kalabalık. Oralar çok kalabalık abi. Şimdi Kocaeli'si var, Göztepe'si var, e, Gençler Birliği var. Yani oralarda hep böyle bir adaylar var. Yerini kaybetmemen lazım. O yüzden zirve takibini, zirve yolculuğunu devam ettirmen lazım. Ben e, Az gollü bir maç bekliyorum. Az gollü bir maç ama kazanan noktasında kazanan noktasında Metehan'ın da gireceğini düşünürsek,
Ha bak bu haftanın da Bandırma için müjde haberi, Metehan dönüyor takıma.
evet, Metehan'ın da kanatta geleceğini düşünürsek ve e, oyun formasyonu oturan bir Taner Taşkın Hoca'nın bu maçta ben galip gelmesini bekliyorum. Sonuçta e, Manisa F K'da işler şu aşamada çok yolunda gitmiyor ki Osman Hoca bak dediğim gibi Süper Lig'den geldiği için de e, belli bir konsantrasyon düşüklüğü ve kendi takımı olmadığı için de onları yansıtamama durumu olabilir sevgili Ayhan Şensoy.
Çok haklısın.
Bazen hemen reaksiyon veremeyebiliyorsun. Sonuçta yukarıdan gelmişsin. Yukarıdan geldiğin için de e, bir belli bir motivasyon var. Çorum F K karşısından son saniye bir beraberlik var. Geçen hafta Bodrum karşısında etkisiz futbol mağlubiyet var. E şimdi işler çok iyi gitmiyor Manisa'da.
Dolayısıyla e, sana katılıyorum. Yani Bandırma Spor'un gerçekten mutlak kazanması gereken e,
Evet. Bir de oturan sistemler var şimdi Bandırmaspor'da, değil mi? Yani savunması oturmuş, orta sahası oturmuş, hücum hattı oturmuş. O yüzden de ben hani oturan takımların avantajlı olduğunu ben düşünüyorum.
ve o denkleme işte Metehan Mimaroğlu geldikten sonra Cite'nin performansında da ekstra bir katkı sağlayacağını düşünüyorum.
Çok etkisi olacak. Evet. Herkes artacak. Şimdi mesela bak düşün bu formasyonda sağda Josephson var.
Moral olarak da Bandırma Manisa'nın çok önünde.
Tabii. Tabii. Sağda Josephson var, sol tarafta Metehan var. E şimdi göbekte e, Mulumba, e, Levent ve Doğancan üçlüsü var. Forvet'te Cittesi var. E şimdi defans hattı oturmuş vaziyette. Yani böyle bir sistem içerisinde e, Teksüt Bandırmaspor aslında bu sistem şeklinde, sistem takımı bu sistem devam ettiği sürece bence başarılı olacak gibi gözüküyor.
O zaman diğer maçlara gidelim. Ee, Lider Eyüp Altay deplasmanında bu maç on bir Kasım Cumartesi akşamı saat on dokuzda. Yani Altay'ın mücadelesi takdire şayan. Yani hakikaten skoru alamıyorlar ama Sakarya maçı da e, Bodrum pardon e, Teksüt Bandırma Spor maçı da yine bundan önceki maçı hatırlamıyorum.
Evet. Evet, yüzde yüz. Hı hı.
Mücadele olarak
Sakaryaspor maçı vardı kendi evinde en son.
mücadele olarak hepsinde puan almayı hak ettiler.
Evet. Ki öne geçtiği maçlar.
Hepsinde hak ettiler ama sonuca yansıtamadılar.
Evet.
Ben eminim ki yine rakip Eyüp falan demeyecekler. Kendi futbolunu oynamaya çalışacaklar.
Tabii tabii. Aynen, aynen.
Bu Eyüp'e artı yazabilir bu arada. Eyüp'ün işine gelebilir çünkü e, ön tarafta boşluk bulduklarında çok iyi bitirici oyuncuları var Eyüp'ün.
Evet.
Yani
Ben sana bir şarkıyla cevap vereceğim.
lütfen.
Sen edebi metini seviyorsun, ben de şarkıyı seviyorum.
Müzik de seviyorum. Yakında müzik programı yapacağım bu arada.
İnşallah, maşallah. <laughs> Ne diyeyim şimdi? Fırtınalar koparsa kopsun diyorum. Artık Altay'ın başka bir felsefesi yok. Rakip Eyüpspor'muş, Real Madrid'miş, Borussia Dortmund'muş, efendim söyleyeyim Şangay Shenhua'ymış. Hiç fark etmez Altay için.
Vay, Çin Ligi'ne de hakimsin.
<laughs> <laughs> Bütün dünya hakim kardeşim yani. O yüzden Altay'ın şu an rakibi makibi yok. Altay çıkacak, topunu oynayacak. Çünkü yok yani. Yok. Elde yok, avuçta yok. O yüzden geçen sene de yapmıştı aynı sürprizi Eyüpspor'a karşı. Beraber kapatmışlardı. Ben yine Altay'dan özellikle büyük maçlarda büyük oynayan büyük Altay'dan bir sürpriz bekliyorum. Ama şunu da var. Eyüpspor'un da kardeşim kontratak futbolu aman yarabbi. Yani Kutucusu var, Ampem'i var, Bruno'su var, Caner'i var, Varoğlu var.
Yani,
Hepsi var. Eksiği yok. Müthiş bir takım. Ama ben e, biraz böyle iddialı mı diyeyim, biraz böyle farklı mı diyeyim? Altay'ın ben bir şekilde dişinden tırnağından, bak dişinden tırnağından, kalecisinden kırk iki yaşındaki Paşaos'una kadar bir şey yapacağını düşünüyorum.
Paşa olsun.
Yani Bandırmayı yapamadılar ama ilk yarıda biliyorsunuz ofsaytlar vardı. Biraz dikkatsizlik vardı. Ama bir yerlerde bir şekilde Altay'ın e, çıkıp bu maçtan bir puan alacağını ben düşünüyorum.
Altay'ın mücadelesi aslında demin de bahsettiğim bunu hak ediyor ama e, skor konusunda kaleye topu işte gönderemeyince
Evet. Zaten son sırada olduğu için maalesef yani skoru yansıtamazsan ligin dibini boylarsın.
öyle oluyor. Bu maçın ağır favorisi tabii ki Eyüpspor.
Evet.
Onu da belirtelim. Ve on iki Kasım Pazar akşamı saat on dokuzda Kocaeli'de gerçekten böyle takımlara bakınca çok güzel bir maç var yani.
Ee, çok merak ettiğim maç.
Ben güzel futbol bekliyorum bu maçta. Bu arada Tahsin Hoca gitti ama Keçiörengücü maçında ilk yarıda üç dört pozisyonunda ben yani akan oyunda bu arada duran top değil ceza sahasında dört beş Çorumlu vardı.
Evet. Ya zenginlik vardı. Evet, evet, evet.
Zenginlik vardı. Yani hücumda bir sıkıntı yoktu ama işte skor
Evet. Ya o işte kendi evindeki o galip gelememe kangreni onu biraz sıkıntıya yol açtırdı. Şimdi evet.
Kocaeli'de oynamaya çalışıyor. Çorum'da oynamaya çalışıyor. Ben hakikaten bu hafta böyle güzel futbol beklediğim maçlardan biri. İnan e, Çorum'daki o değişikliğe rağmen şunu net bir şekilde söyleyebilirim.
Sınav var. Hı hı.
Yani şu maçta üç ihtimalle maçta yüzde otuz üç berabere biter.
Evet, evet. Aynen öyle.
yüzde otuz üç Kocaeli, yüzde otuz üç Çorum'a derim.
Aynen öyle. Tam üçe böldün yani.
yüzde biri de yarıda kalabilir ihtimalle bırakıyorum.
<laughs> Onu da kendin çıkarttın. <laughs> Bu enteresan bir yüzde. Serkan Özbalta'nın sınavı. Ne diyoruz? Zamanla iyi olan tek şey turşu. Değil mi? Bir hoca etkisini gösterecek. Bakınız Taner Taşkın.
Taner Hoca geldi. Eyüp deplasmanında kazandı.
Abi örnek bunu yapacaksın yani. Çünkü sevgili Ayhan Şensoy, bunun başka şey yok abi.
Geliş, senin oraya geliş amacın o zaten.
Aynen. Ya geleceksin, kendini göstereceksin. Bak Mehmet birinci. Sev sevme. Geldi, galibiyeti aldı. Ben buna bakarım abi. Yoksa işte dur bakalım önümüzdeki otuz beş maç biz düzeleceğiz. Önümüzdeki elli beş maç ya <laughs> önümüzdeki doksan beş maçta düzeleceğiz.
Maçın ismi önümüzdeki maça bakalım. <laughs> Program ismi pardon arkadaşlar.
Yok böyle şeyler futbolda abi. Futbolda bunlar yok. üç tane beraberlik, üç tane mağlubiyette adamı kapının önüne koyarlar. Öyle uzun uzun, geniş geniş zamanlar yok. O yüzden de hocaların bence kendi etkisini hemen göstermesi lazım.
Topunu tüfeğinle. Şimdi Çorum F K bir kere deplasmanda başarılı. Yani takım hüviyetinde bunlar var. Doğru mu? Hızlı adamları var. Çabuk adamları var. Bu bence Kocaelispor için bir handikap. Ha.
İddialı bir şey söyleyeyim mi?
Söyle.
Çorum bu maçtan puan alacak.
Olabilir. Yok, olabilir yani. Olabilir. Olmaz diye bir şey demiyorum.
Kazanırsa da şaşırmam ben.
Evet, çünkü hakikaten kontrata uygun bir takım.
Yani.
Ama Kocaelispor'da şöyle, her zaman söylediğimiz gibi lüks bir kadro var. Orada sadece bazı yumuşak karınlar vardı. Onları da yavaş yavaş kapatmaya başladılar. Mesela Barış Alıcı bana göre çok iyi geldi. Yani Amaral'ın o biraz böyle psikolojik sıkıntıları falan var ama Barış Alıcı sağlam oynuyor, iyi oynuyor ve güzel besledi mesela. İyi işler yaptı Göztepe maçında. Yine benzer bir durum olur. Kalede sıkıntıları vardı. Hemen Gökhan Değirmenci'yi oraya monte ettiler. Orayı kapatıyorlar. Ee, bir de sürpriz gol buluyorlar. Kornerlerden mesela Emir gibi bir e, skorer atıyor.
Emir iki üç gol attı bu sene
Geçen sene de atıyordu mesela.
Göztepe'de.
Enteresan bir şekilde. Ben e, şöyle, yani Kocaelispor'un bu maçta sanki galibiyeti daha yakın gibi görüyorum sevgili Ayhan Şensoy.
Öyle mi diyorsun?
Yani çünkü artık e, hataya yer yok.
Çok haklısın.
Çünkü bak gelmişsin, Göztepe yenmişsin, artık e, beraberlik, mağlubiyet falan bunları geçmesi lazım Körfez'in. Ben bu maçta Kocaelispor'u şanslı görüyorum.
Ama hakikaten tüm futbol severlere diyorum, işiniz yoksa pazar akşamı on dokuzda oturun bu maçı izleyin yani. Ben e, zevkli maç bekliyorum açıkça.
Çok zevkli maç olacak.
O zaman Erzurum Göztepe maçına geçelim. on iki Kasım Pazar saat on altıda Erzurumspor Göztepe deplasmanında o yenilgi sonrası nasıl bir reaksiyon gösterecek, verecek bakalım, biz de merakla bekliyoruz.
Her iki ekip de, de e, mağlup oldu son maçlarında.
Evet.
Erzurum Giresun'a, Göztepe kendi evinde. Şimdi Göztepe kendi oyununu çıkınca çıkartınca sıkıntı yaşarsın. Bildiğinden şaşmayacaksın. En iyi yol bildiğin yoldur. Efendim söyleyeyim, ben navigasyona bakıyorum. Hayır arkadaşlar. En iyi yol bildiğin yoldur. Ey Kokoviç! En iyi şey bildiğin şeydir.
Şaşma diyorsun.
Sağa sola bakma. İşte başkan geldi, şu geldi, bu geldi. O olaylara kapılma. Bu rüzgarlara kapılma. Bak bu maç da kritik. Erzurumspor kolay bir takım değil. Dadaşlar sert takım, dişli takım. Çünkü geçen e, maçlarda Göztepe kendi evinde e, beraber de mağlup olmuştu Erzurum'a. Kolay maçlar değil bu maçlar. O yüzden ben çok çetin bir mücadele bekliyorum. Ayhan Şensoy yani skordan ziyade yani böyle kıran kırana bir mücadele.
Öyle mi?
Mustafa Yumlu karşısında Atınç. Efendim söyleyeyim Eren Tozlu Mama. Böyle çok ciddi bir kapışma olacak ama tekrar ediyorum. Göztepe kendi formasyonu dışına çıkarsa Kokoviç tarafından sıkıntı yaşar. Açık ve net. Kendi bildiğinden şaşmayacaksın. Zaten Erzurum da benzer format, formatta oynuyor. O da beş üç iki tarzında oynuyor. İki benzer formatın iki savunma ağırlıklı takımın mücadelesi. Çok merak ediyorum ama sanki biraz böyle beraberlik kokuyormuş gibi.
Yani kazanan da sanki bir sıfır falan kazanacakmış gibi.
Evet. O da büyük hata yaparak.
Yani o, o imajı veriyorlar böyle.
Evet. O da büyük hata yaparak ama bak tekrar ediyorum. Atınç ve biraderleri. Bak Atınç ve biraderleri bozarsan sen de bozulursun Kokoviç.
Bak Atınç ve biraderlerini bozarsan sen de bozulursun. Kim olduğumu çok iyi biliyorsun. Atınç ve yanındaki iki tane biraderi, genç biraderi bozmayacaksın. Buradaki iskeleti bozmayacaksın. Bu kadar basit. Yani bozmazsa kazanır. Ama bozarsa, macera ararsa ben Erzurum'u bu maçta şanslı görürüm.
O zaman e, haftanın açılış maçı Cuma akşamı on Kasım akşamı e, Adana Spor'la Gençler Birliği arasında.
Gençler Birliği performansı kötü gidiyor.
Bak bu maç da böyle keyif futbol vaat ediyor. Keza e, Ankaralı Ankaralı hocamız kimdi Adana'nın başına?
Karşılıklı gol atarlar. Evet. Mustafa Kaplan.
Mustafa Kaplan Hoca da hücum oynatmayı seven bir hoca. E,
<laughs> İnşallah diyorum. <laughs> Yani, ama ben sana bir şey söyleyeyim mi? Mustafa Kaplan başımızın tacı olsun da. Ben yine de keşke ya ben Eyüp, ben Eyüp hocacıyım yani.
Eyüp Arın'a haksız diyorsun yani.
Ben şöyle Mustafa Kaplan Hoca tabii ki de sıkıntı yok. Yani gelsin gitsin beni çok fazla e, e, karışmam o iş ama ben Eyüp Arıncıyım yani. Şimdi Mustafa Kaplan yarın tekrar gitse yani başarılı başarısız ama Eyüp Arın tekrar gelecek yani.
Haklısın.
Ya oynattığı futbolu beğeniyorum. Ha, Juno Fernandes e, müthiş bir oyuncu. Çok güzel bir oyuncu.
Bu arada sakat ya da cezalı değilse hiç, hiç düşünmeden yazılacak oyuncu.
Evet. Evet.
Yani bazı oyuncular hakikaten yani o takımda daha iyisi yok.
Evet.
Hani onun farkında olsun hocalar.
Evet. Tabii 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 tabii. Ya Adanaspor'da e, yabancı futbolcu tartışılır. Yani bu e, maç kulübü uygulamasında adamların şeyleri yok, geçmişleri yok yani. Öyle futbolcular var. Yani hiç geçmiş olmayan futbolcu var. Hatta her zaman söylüyorum iki üç sene önce bana Instagram'dan e, yazan futbolcular oynuyor Adanaspor'da. İsmini söylemeyeceğim. <laughs> Yani bana takım bul denen oyuncular var. Ya böyle bir takım Adanaspor.
Lukaku diye bir oyuncu var. İsmini görünce bir şey bekliyorsun.
O şey işte yan sanayi.
Yan sanayi.
<laughs> Yani <laughs> yan sanayi. Onun gibi çok var. Ama e, ya Adanaspor'un bu maçı bence kazanması beklediğim bir maç.
Sinan Hoca için de şöyle oynatmak istediği futbola uygun bir rakip var karşılarında bu hafta.
Ha evet.
Ben hani Gençler Birliği'nin tekrar bir çıkışa geçebileceği bir maç olarak görüyorum bunu.
Tam dişe diş evet. Ya Gençler Birliği bir şey durdu ya. Bilmiyorum. Yani Kocaeli beraber onlara böyle sanki şampiyonluk e, kazandırmış gibi mi oldu? Anlayamadım yani. Durdular.
Bazen işte o kandırabiliyor insan.
Evet. Kanmayacaksın. Ayhan Şensoy.
Haklısın. O zaman hemen Bolu Sakarya maçı. Bolu Spor'un otobüsle gideceği bir deplasman.
Ya bak. Bak bu güzel maç. Bak Bolu, Bolu Spor Sakaryaspor maçı güzel maç. Neden? Hem bir kere komşuluk, yakın ilişkiler var. Bolu Spor Sakaryaspor.
Bu maç da pazar saat on üç otuzda. Erken saatte.
Ya bu kadar güzel maçları yani isteyerek mi koyuyorsunuz ya? Bana geçen gün birisi yazmış. Abi diyor ki bir maçtan bahsetti. Ee, Çorum maçı mı? on üç otuzdaydı.
Evet, Çorum Manisa maçıydı.
Heh, abi diyor ki bu kadar güzel maçları diyor. Ya kardeşim federasyonun bir kabahati yok. Yayıncı kuruluş. Ha bu arada yayıncı kuruluşa bir lafım olsun. Geçen hafta Eyüpspor Bandırmaspor maçının özet görüntülerini bir buçuk gün sonra verdi yayıncı kuruluş. Bu hafta öyle olmadı. Niye peki sence Ayhan Şensoy?
Neden?
Eyüpspor Bandırmaspor maçının görüntülerini tüm Türkiye, tüm kainat, tüm dünya pazartesi öğlen gördü.
Bu hafta öyle olmamış mesela. Mesela Eyüpspor, Adanaspor maçının son e, görüntüleri hemen geldi.
on buçukta sisteme girmiş.
Hemen girdi. Yok, yok. Hemen girdi. Maçtan kırk beş dakika sonra girdi. Şimdi Bandırmaspor taraftarı soruyor.
İşte o,
Niye biz izleyemedik diyor maçı. Hadi bunu açıkla. Tesadüf mü diyelim?
onlar öyle açıklama yapmış yani hani bir sistemde bir problem yaşandığı yönünde.
Zaten ama Türkiye'de işi bilmiyorsan, hani böyle Türkiye'de mesela bir bahanen yoksa, kardeşim sistemler kapandı, sistemler çöktü, sistemler bitti dersin, işi atarsın.
Çıkarsın işin içinden değil mi?
Aynen.
Bolu Sakarya maçıyla alakalı ben de şunu söylemek isterim. Ee,
Bu maç kırmızı beyaz yazar. Hiç başka bir şey deme.
Bolu Spor eğer Gençler Birliği maçındaki oyunu sahaya yansıtırsa, top rakipteyken beşli savunmaya çok iyi bir şekilde uygularsa Sakarya'nın gol bulma şansı çok düşük.
Bak ben buraya yazıyorum.
Kabongo Kasango dahi deva olamaz yani.
Ben buraya yazıyorum. Boluspor, Sakaryaspor maçı kırmızı beyazdır, yarenlerdir, Bolu'nundur. Hayırlı uğurlu olsun diyor. Açık ve net.
O zaman Şanlıurfa'ya gidelim. Ama şey olarak gidelim yani. Şimdi maçına gidelim.
<laughs> He, bak şimdi.
Şanlıurfa Ümraniye. Bak ben de sana iddialı bir şey söyleyeyim mi?
Ben burada müjdeyi veriyorum. Bak ben burada müjdeyi veriyorum.
Şanlıurfalıların beklediği galibiyet uzun bir aradan sonra kaç ay oldu? Bayağı oldu çünkü.
Yani en son Adana deplasmanı.
Ciddi misin?
Tabii tabii. Ligin başında işte. Başka yok.
Vallahi ben arada bir maç daha kazandı diye düşünüyorum.
<laughs>
Hazırlık maçı mıydı o?
Yok yok. Hazırlıktır. <laughs> Ya en son bakayım, ben de bakayım ama çünkü en son galibiyetini orada ben görmüştüm. Hemen bakalım uygulamamızdan. Evet bak en son Adana galibiyeti. Hatta altı ile başladılar. Altay, Adana, sonra stop.
Stop değil mi?
Sonra dükkanı kapattılar. Bir türlü olmadı. Ee, şu var. Şanlıurfaspor'un bu maçta
Hocam bugünden yaz Alassane Touré'yi on biri. Arkasına, arkasına da bu arada Mert Çapar'a da bir şeyim var.
tili kenara at. <laughs> Bak tille mille olmaz.
Hani çok övdük ama bir düşüşte. Ee, o da olabilir ama dönemsel futbolculara eşleyebilir.
Yükselecek inşallah, yükselecek.
Son iki maçtır Mert Çapar'ın da ciddi bir düşüşü var.
Ben bu maçta var ya, bu maçta buradan Şanlıurfaspor taraftarı maç kaçtaydı? on altıda.
Cumartesi güzel bir saat. Öğlen bir kebabınızı yiyin.
Bak yerinizi alın. Ha, kebabı ye. Tamam mı? Kahvaltı, kahvaltı kebabını ye. Tamam mı? Isotunu at. Güzel böyle, tamam mı? Oradan sonra maça adım adım git. Doldur orayı.
Kap Arena'yı.
Kap arenayı doldur abi, tamam mı? Bak ben buradan size sözünü veriyorum. Bu maçtan üç puan gelecek diyorum ya. Sarı yeşil yazacak diyorum ya. O galibiyetin parçası ol. Git taraf takımını destekle. Git boğazını yırtarcasına bağır. Alkışla. Elini kolunu kır. Ama takımına destek ver. Açık ve net ve sabırlı ol. Bak duydum. Muazzam transferler geliyor. Hepsini duydum. Bak muazzam transferler.
İsim vereceğim mi?
Vermem kardeşim. Niye vereyim?
Çünkü söz verdim.
İsim ver bana.
Ama çok güzel transferler geliyor. Bak rica ediyorum şu stadyumu doldurun. Galibiyeti keyfini çıkartın. Ben buradan size bunun garantisi veriyorum. Ayhan Şensoy bunun garantisi veriyor. üç puanı saat on sekiz civarında göreceksiniz diyorum ya. Daha ne diyelim abi.
Ve oradan kutlayarak eşinizle, çocuğunuzla, dostunuzla evinize geçersiniz artık.
Bir selam çakın. Bu programın altına mesajları, selamlarınızı çakın bakalım.
O zaman e, Keçiören Gücü Bodrum maçı var. Bu haftanın yine e, böyle ne olacağı belirsiz hani <laughs> maçlarından biri. Değil mi?
Evinde ejderha, dışarıda ama e, yumuşak bir e, yumuşak bir takım olan Bodrum F K.
Kestirmesi güç bir maç skoru.
Ben de sana bir iddiam, bu hafta iddia haftam. Bu hafta iddialıyım.
Keçiören
Haydi kardeşim. Haydi kardeşim. Bu maç Bodrum F K yazar.
kazanır mı diyorsun?
Bu zinciri kırar.
Yani şimdi Çorum maçındaki ikinci yarıdaki futbolu görünce de helal diyorum sana, iddialısın bayağı.
<laughs> Bakın bu ben e, gönlümden koptu.
Celal Duman da gol atar mı?
<laughs> Zaten atmasını senden daha fazla istiyorum. Atacaktır. Ya ben bu maç e, Bodrum'un bir şekilde artık, çünkü kazanmaya başlaması lazım. Yoksa ya yukarı çıkacaksın abi. Deplasman mağlubiyet, kendi evinde galibiyet. E ne olacak? Orta sırada kalırsın. Yani İsmet Taşdemir ve öğrencileri ben buradan diyorum ki bu maçta bir şekilde galip geleceklerdir. Çünkü Keçiören Gücü e, aslında dişlerine göre bir takım. Dişine uygun bir takım yani.
Ben de böyle beraberlik bekliyorum bu maçta.
Ama deme onu.
En azından iyi, bak iyi futbol beklemiyorum bu maçta.
Ben sevmiyorum. Ben beraber biten maçları sevmiyorum.
Nedense kızmasınlar bana ama.
Ya top iki şut, üç şut falan.
Değil mi? Ya öyle bir izlenim veriyor. Şimdi doğruya doğru yani kandırmayalım kendimizi.
Ya toplam mesela bir bakacaksın uygulamadan Keçiören üç atmış, Bodrum iki atmış, kale isabet bir iki, işte toplu oynamada falan.
Biri taca gitmiş şutun.
Gol beklentileri var ya sıfır nokta ellinin altında olacağı bir maç olacak yani, evet.
Haftanın son maçını Tuzla ile Giresunspor arasında Cumartesi on üç otuzda bu maç. Konuştuk değil mi hepsini? Son maça geldik mi?
Son maç Tuzla Spor, Giresunspor.
Yine hiçbir şey beklemediğim maçlardan biri.
Valla ben bu maçta hani üzülerek <laughs> ifade ediyorum. Ee, ben Tuzla Spor'un kazanacağını düşünüyorum.
Ben de Giresunspor çıkışını sürdürüp deplasmanda galip gelir diye düşünüyorum bu.
Yanılmayı çok isterim. <laughs> Bak Giresunspor Çotanaklar bizi iyi bilirler ama e, yani
Mehmet Birinci Hoca'nın katkısıyla e,
ha beraber kalırsa müthiş başarı. Çok iyi olur.
bu haftada böyle benim en e, bak Giresun'daki futbol severler bu kadar inanmıyor takıma eminim.
Net mi? Hayda. Ayhan Şensoy kadar
O kale arkasında dolduran taraftarlar dahi bak sürekli gelen taraftar onlar biliyorum çünkü.
bir kere bu maçta gelemeyecekler.
Yani eğer anadan babadan zengin değilsen Tuzla'nın maçına gidemezsin yani.
Şimdi beş bin lira bilet fiyatı olacaktı muhtemelen. Ya beş bin lira <laughs> ben de en son Erzurum maçı etmiştim. Bizi sağ olsun.
Sen zenginsin demek. Ha.
Yok ondan değil. <laughs> Tanıdıklarımız var. Bak ya zengin olursun ya da çevren geniş olur. Ben de birincisi yok. Ben de birincisi yok ya ben de çevre geniş olduğu için sağ olsun Ahmet Lal Başkan bizi yazmıştı orada e, protokolü. Zaten Tuzla Spor maçını öbür türlü izleyemezsin. Evet, ya zengin olacaksın ya da tanıdıkların iyi olacak. Şöyle söylemek lazım. E, ben Tuzla Spor'un bu maçı hani üzülerek ifade ediyorum, kazanacağını düşünüyorum.
Kuzey güney gibiyiz seninle bu maç üzerinde. Kapatıyorum defteri abi. Ben de Giresunspor kazanır diye düşünüyorum.
Bitti mi gene?
Evet.
Bitti mi gene? Vallahi bravo. Bana güzel maçlar bekliyor bence. Bu hafta kritik maçlar var, keyifli maçlar var. E, ben tekrar çağrı yapayım.
Önümüzdeki maçlara bakacağız o zaman.
<laughs> Türk futbolunda klişe bir cümle. Önümüzdeki maçlara bakacağız. E, ben diyorum ki lütfen arkadaşlar, değerli dostlar, yorum gelsin, beğeni gelsin ve abonelikler gelsin. Çünkü e, bu programlar ve bizim kanalımız sizlerin desteğiyle var olacaktır. Güzel şeyler yapmak istiyoruz.
Devam etmesi için de bunlar çok önemli.
Tabii ekibimiz yüksek. Bakın burada arkadaşlarımız beraber e, topyekün güzel bir şekilde çalışıyoruz.
Çok kalabalık bir ekiple yapıyoruz.
Başta Sertar Müdürümüz olmak üzere ciddi bir emek var. Ciddi bir çalışma var. Bak kardeşim, dersimizi çalışıyoruz. Bak kitabı doldurmuşuz. Bakar mısın? Öyle boş beleş yorum yapmıyoruz kardeşim biz. Doğru mu Ayhan Şensoy?
Bunun üzerine bir şey söyleyemem.
<laughs> O zaman kapatalım.
Ağzına sağlık.
Eyvallah.
Hoşça kalın.